Aldım elime koca bir patlıcan, nefis bir tarif vereceğim sizlere. Geçenlerde Meis Adası'na gittim. Bu arada nefis bir ada ve Kaş'tan sadece 20 dakika. Gitmediyseniz mutlaka gidin. Orada Alexandras diye bir restoran ki yemekleri enfesti. Orada bir patlıcan getirdiler önümüze. Son öğlen yemeğinde yedik. O kadar lezzetliydi ki böyle inanılmaz az malzemeli, çok sade, çok çok güzel bir tarif. Keşke yaz başı sizlerle bunu paylaşsaydım ama yeni öğrendiğim için şimdi paylaşıyorum. Patlıcanlar bitmeden deneyin, seneye yaz içinde tarifi kaydedin. Evvela patlıcanı közleyeceğiz. Tabii bunu böyle bir mangalınız varsa mangalda yaparsanız tadından doyum olmaz. Büyük bir patlıcan da çok güzel oluyor. Nedenini yaparken anlayacaksınız ama eğer bulamıyorsanız normal bildiğimiz daha ufak patlıcanla da yapabilirsiniz. Şimdi efendim patlıcanı ateşin üzerine alıyorum ve çevire çevire pişirmek suretiyle közlüyorum. Patlıcan pişti. Ateşte çevire çevire yaklaşık 10-15 dakika kadar sürüyor. İyice yumuşadığını gördüğümüz zaman alıyoruz. Şimdi üzerini folyo ile kapatıyorum. 5 dakika bekliyorum ki kabuğunu soymam rahat olsun. Sonra devam ediyorum. Bu sayede patlıcanı terletmiş olduk. Mesela şimdi bambaşka bir yere girip patlıcanlı kebap da yaparsanız eğer evde, ki tarifi YouTube kanalımda var. O zaman da mutlaka patlıcanı terletin çünkü servis ettiğiniz zaman kabuklarını soymak çok daha kolay olur. Biz mesela bir kebapçıya gittiğimizde çocukken eğer patlıcan terletmeden patlıcan kebabı sofraya gelince babam derdi ki ya bunlar işi bilmiyorlar, aklınızda olsun. Şimdi kabukları soyuyorum. Bu arada şu kabuktan biraz da kalabilir yani üzerinde. O da güzel bir lezzet verir, köz lezzeti. O da aklınızda olsun. Şimdi bunu tabağa alalım. Şöyle çatalla şöyle bastırarak içini açıyorum. Geldi beyaz peynir. Şimdi beyaz peynirle beraber hafif eziyorum ki peynir bunun ısısında biraz yumuşasın. Neredeyse peyniri eritiyoruz yani. Üzerine taze rendelenmiş domates. Ben pişirmişler midir diye çok baktım ama tazeydi. Şöyle koyuyorum. Bol kuru kekik. Tuz koymadım çünkü beyaz peynirin tuzu yeterli olacak. Ve de iyi kalite sızma zeytinyağı. Şimdi ben bu reçeteyi sizle paylaşmadan önce dedim ki işte domatesten sos mu yapsam, yok fesleğen mi eklesem, biraz sarımsak mı eklesem, ama sonra karar verdim ben bunu orijinaliyle olduğu gibi tutacağım. Çünkü az öz ama müthiş lezzetli. Umarım sizler de evlerinizde denersiniz. Dediğim gibi bu tarifi kaydedin, seneye yazın unutmayın. Bol bol sofralarınızda yer verirsiniz. Tekrar görüşeceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.